Evet arkadaşlar, şimdi size Minecraft P başlama göstereceğim. Önce size bir havalı bir müzik açalım. Bekleyin. Ben de bunlar var. Açtım arkadaşlar. Şimdi
Ben açayım.
arkadaşlar şimdi Minecraft P'ye basıyoruz.
Demek geldi içimden, gelmeyin bu aşkın peşinden. İki gönül bir oldu zaman çoktan.
Görüyorsunuz. Şimdi Minecraft P'yi açalım. Ve ben de size Minecraft P'yi
Kapat burası.
Vermem size yarimi, çatlasanız da ortadan aşk dinlemez ki ferman.
böyle arkadaşlar.
Vurdular.
Bekleyin. Şimdi play diyoruz.
Alo.
Creative New.
Efendim abi. Vallahi iyiyim abi. Uğrayacaktım bu hafta uğrayamadım. Çok yoğundum.
Şimdi genel random.
Hafta usta vardı bugün.
Random'a basıyoruz.
Kapıları mapıları yaptıydım da. Allah verirse yarın ya cumartesi günü uğrayacağım senin yanına ya.
Şimdi Survivor'a bastık. Köy. Bildiğin köy bu.
Bak.
200.
115. 111. Tapınak.
Mesela robot yazalım.
Tapınak 111.
Robot. Hem burada
Evet.
robot yazdık.
Tamam abi. Yarın bir uğrayayım o zaman.
Robot yazdık. Robot köy şifresi. Hem burada çok iyi şeyler var. Yani size anlattığım gibi.
Tamam, yarın bir uğrayayım abi ben. Bakayım projelerine. Sana fiyatını
Minecraft'ta şifre robot diye bir yer var.
Tamam tamam abi.
Bu robotta iki tane köy var.
Görüşürüz.
İki tane köyde de yaşayabiliriz. Şimdi açalım. Açılıyor, açılıyor. Bir açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi şu tarafa doğru gideceğiz. Gidiyoruz. Ve ileri gitme tuşuna iki defa basarsanız çok hızlı gidiyor. Koşuyor. Bir defa basarsanız yavaş. Şimdi geldik. Bakalım iki tane köy var değil mi? Bir bu, bir de şuralarda olması lazım. Buralarda yok. Ha değil de. Bir de şuralarda. Önce bir Minecraft'ta başlama ilk önce koyun öldürmemiz lazım. Çünkü niye derseniz, bir de bambular da önemli tabii ki. Niye derseniz bunlar yatak için çok iyi bir şey değil mi? Evet. Öldürelim.
Öldürüyoruz. Yanıma gel. Gelmiyor. Niye? Şimdi tabii öleceğini biliyor. Öldürelim, öldürelim, öldürelim. Öl lan, öl lan, öl lan. Ölmüyor arkadaşlar, çok zor. Öldü. Çünkü elimde hiçbir şey yok. Elimde hiçbir şey olmayınca da yumrukla öldürülüyor mübarek. Yumrukla nasıl öldürülüyorsa hayvan ilk defa gördüm. Minecraft'ta herhalde hayali bir şeye benziyor. Şimdi vuruyoruz, vuruyoruz. Arkadaşlar. Ve vurduk. Bir tane daha vardı buralarda. Nerede? Nerede? Deda. Gördük. Onu da öldürdük. Şimdi yatak içinde bir de tahta lazım değil mi? Evet.
Olmasa mı?
Alıyoruz.
Dur yatayım ben de uyku yatmış.
Odun işimize çok işe yarıyor. Niye derseniz yani hem yatak için hem böyle kazma, kürek çok işimize yarar. Bu ağaçlardan fidan düşebiliyor. Fidan düştüğü zaman da fidanı dikebiliyoruz.
Uyu uyan da güneş gelir kapıyı çıkartayım o zaman. Bir tane bugün çok soğuk kapı çok gel. Ya şunu sen döndür oğlum. Yavrum şunu sen döndür.
Gördüğünüz gibi bir ağaç gitmedi yani. Vay anasını.
Şimdi da şurada.
Alalım şu odunları.
Olsun geliyor.
Şuraya sen topla.
Aldık. Aha bak görüyorsunuz. Fidan düşmüş. Burada da bir tane fidan. Görüyorsunuz köyümüze geçelim. Köyde besin olduğu için çok rahat. Yani her şeyi yiyebiliriz yani orada. Görüyorsunuz değil mi? Evler var.
Sanki böyle hayır.
Burada en büyük eve gidelim.
De. En büyük eve gidelim. Şurada herhalde en büyük ev. Nerede? Aha bu. Şu en büyük ev. En büyük ev burada. Olmadı. Toprak yapamaz.
Dedim bak kızım ya dedim gelmeyeceksen gelmeyeceğim dedim. Yapamayacağım. Beni güvendirme dedim ha. Ben ona kızdım.
Ya sana para.
Ben gelirim kardeşim dedim.
Ve yatak.
Ben bu kadar toplanmışım sağa sola ne varsa onları çıkarmışım. Burada perişanım sen.
Aldık.
Tabii topladık. Çocuğun eve hep topladık. Her çocuğun senin önünde. Tabii da şey yukarıya.
Gelmeyeceksen gelme dedim. Ben de başının çaresine baktım.
Üstü var abi.
Bir de kapı alalım. Kapı aynen alalım.
Ben kendi işimi bile takip edemedim onun işini.
Sandık alalım. İki tane.
Gidersen kızım gel bana veriyorum ben.
Çubuk alalım.
Geç git yürü.
Yarın sabah
Çubuğumuzu full harcadık.
evin altına toplayayım ben de.
Gitme sen ben
Bir de karşı sefer vardı. Ona geçtim.
Evin altında toplamadan ya. Şöyle
Bu şeylere böyle
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi uyuyalım.
bırakma sen.
Akşam.
Oyunu bırakma şimdi oyun işini.
Arkadaşlar görüşürüz.
Şunları birer taş sürsünler, oyunlar oynasın.
Oyun işini bırak.
Görüşürüz arkadaşlar.
Oyun işini bırakın şimdi.
Her bir kere yapın yeter.